Dem vurup durdu. Millet aman siz reform demeyin, Allah rızası için de reform yapmayın noktasına geldi. Siz reformu bırakın. Reform deyince bile memleket bu kadar geriliyorsa reform yaptığınızda neler olabileceğini tahayyül dahi edemiyoruz. Ayrıca siz kendinize yakışan hukuk reformunu zaten yaptınız. Mesela bir sıkımlık demokratik canı olan Anayasa Mahkemesi'ni de artık bir arka bahçeye dönüştürdünüz. Siz adalet reformu yaptınız. Mesela serbest bıraktığınız mafya liderleri siyasi parti başkanlarını ölümle tehdit ediyor. Siz ekonomik reform yaptınız. Mesela Türkiye artık dünyanın en fazla faiz veren ekonomisi. Evet, Dünya Ligi'nde en yüksek faiz veren ekonomilerden biriyiz artık. Hayaller faiz düşmanlığı, gerçekler dünyanın en büyük faiz cennetini yaratmak. Değerli arkadaşlar, bu iktidar reform dediğinde demokrasinin yok edilmesini kastetmektedir. Bu iktidar ekonomik büyüme derse kişi başına gelirin beş yılda on bir bin dolardan sekiz bin dolara inmesini kastetmektedir. Bu iktidar şaha kalkmış ekonomi derse iki bin sekiz yüz yirmi beş lira doksan kuruş asgari ücreti askıda ekmeği kastetmektedir. Bu iktidar Türkiye güçlü bir Türkiye derse bir gün Putin'in, diğer gün Biden'ın, bir gün Trump'ın, diğer gün Çin'in etrafında savrulmayı kastetmektedir. Artık bir soykırıma doğru giden Doğu Türkistan zulmü karşısında Çin'e bir tek cümle kuramayanlar gidip Çin'le mazlum Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin birer terörist olarak Çin'e iade edilmesi için anlaşma imzalamışlar. Bu nasıl bir onursuzluktur? Gerçekten tarihe geçtiniz. Ancak sizin gibi sözüm ona yerli ve milli bir iktidar Doğu Türkistan'ı unutup Çin'in soykırımlarına çanak tutabilirdi. Bakınız, mecliste komisyonda olan anlaşma Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından Çin'le imzalanmıştır. Kimse kimseyi kandırmasın. Meclis sadece imzalanan bu anlaşmayı onaylayacaktır. Asıl onursuzluk, asıl vicdansızlık bu anlaşmayı imzalayıp ardından da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne göndermektir. Bu açık bir şekilde milletin iradesine, vicdanına, ahlakına ve inancına hakarettir.
Bu sözde yerli ve milli iktidar açık bir şekilde bu onur kıran anlaşmadan çekildiğini ilan etmediği sürece Doğu Türkistanlı kardeşlerimize yapılan zulme ortak demektir. Zaten biliyorsunuz birçok ülkenin Çin'i kınayan mektubuna bile imza atacak cesaret ve vicdanı ortaya koyamamışlardı. Çin'le kurdukları zillet ittifakı yeterince milletin onurunu kırmamış gibi bir de gidip Çin'le aşı anlaşması imzaladılar. Dünyanın bütün ülkeleri aşı meselesini milli güvenlik sorunu olarak ele alırken bunlar açıklayamadıkları bir ahbap çavuş meselesi olarak ele aldılar. Hala niçin Çin aşısında bu denli müptela olduklarını da açıklayamıyorlar. Ne için aynı anda beş altı aşıya da müşteri olup millete sunamadıklarını izah edemiyorlar. Kıymetli vatandaşlarımız, değerli arkadaşlar, geçtiğimiz aylarda ve günlerde defalarca uyarmıştık. Bir an evvel nüfusumuzun tamamına yetecek miktarda, arz güvenliğini temin edecek şekilde korona aşıları için gerekli anlaşmaları yapın dedik. Sonuç ortada. Korona aşıları yok. Sadece bir korona aşısı var, o da Çin aşısı. Daha kötüsü bu aşıdan da en fazla nüfusumuzun dörtte birine yetecek kadar aşı anlaşması yapılmış. Buradan iktidara yeniden sesleniyoruz. Malezya'dan Kanada'ya, Polonya'dan Mısır'a birçok ülkenin arz çeşitliliğiyle birlikte yapmayı başardığı aşı anlaşmasını siz neden yapamadınız? Size sorduğumuz basit bir soru bu. Cevap vermenizi beklemek ise nafile. Zaten müthiş aşı stratejinizi de açıkladınız. Ancak on iki milyon vatandaşa yetecek kadar sipariş ettiğiniz aşıları vatandaşa uygulayacakmışsınız. Beğenmezseniz de iade edecekmişsiniz. Gerçekten tebrik ediyoruz. Beceriksizliğini bu denli itiraf eden bu iktidar belli ki aşı işini de maske işine çevirecek. Aşı ile ilgili niçin doğru ve dürüst bilgi veremiyorsunuz? Gerçekler nedir? Gerçekten nedir sizi engelleyen? Aylardır aşı sorunumuz yok. Alternatifli şekilde aşı alıyoruz dediniz. Sonuç koskocaman bir yalan. Aşı sorunumuz var ve herhangi bir alternatifi de oluşturamamışsınız. Aylardır aşı anlaşmasını doğrudan Sağlık Bakanlığı yapıyor, aracı şirket yok dediniz. Sonuç yine yalan. Ortaya çıktı ki sizin tabirinizle lojistik işlerine bakan bir aracı şirket var. Aylardır Çin aşısı güvenilir, sonuçları teyit ediliyor deyip duruyorsunuz. Sonuç yine yalan. Ortaya çıktı ki Çin aşısı ile ilgili bir sürü soru işareti var. Çin kendi ülkesinde aşı üretmesine rağmen Almanya ile yüz milyon doz aşı anlaşması imzalarken siz Türk bilim insanları tarafından geliştirilen bir aşı için niçin bir anlaşma imzalamayı beceremediniz? En sona kalıp yarım milyon gibi komik bir rakamda aşı alabiliyorsunuz Almanya'dan. Gerçi anlaşılan o ki siz Çin aşısına bile müşteri olarak talip olamamışsınız. Niçin şeffaf bir şekilde aşı ile ilgili süreçleri milletle paylaşmıyorsunuz? Neyi gizliyorsunuz? Bakın buradan tekrar uyarıyor ve soruyoruz. Millete acilen aşı meselesini bütün şeffaflığıyla anlatın. Aylarca bin vaka var deyip bir gün kalkıp otuz bin vaka var demeniz gibi bir gün çıkıp maalesef aldığımız aşı işe yaramadı demek zorunda kalmayın.
Türkiye ekonomisinin bahar aylarından önce normalleşmesini sağlayacak aşı konusunda biraz ciddiyet gösterin. Alıp ne yapacağınızı bilmediğiniz S dört yüze gönderdiğiniz, gösterdiğiniz ilgi kadar ilgiyi milletin sağlığı için gösterin. Türkiye'ye Mısır'ın bulduğu, Polonya'nın bulduğu, Ürdün'ün bulduğu aşıları niçin getiremiyorsunuz açıklayın. Aşıyı herkesin gözü önünde olacak mısınız? Öncelikli olarak kimler aşılanacak? Aşı planınız nedir? Satın aldığınız aşılar kaça mal oldu? Ne kadar para ödediniz? Hepsini açıklayın. Aşı konusu Türkiye'nin savsaklayacağı ve bu iktidarın insafına bırakabileceği, bırakabileceği bir konu değildir. Buradan aşı konusunda kendisini sorumlu hisseden siyasi partilerimizi, sivil toplum kuruluşlarımızı, ticaret odalarımızı, meslek odalarımızı, üniversitelerimizi ve meslek değerlerine saygısı olan bütün medya kuruluşlarımızı iktidarı uyarmaya davet ediyoruz. Milletimizin sağlığı, ekonomimizin geleceği büyük ölçüde yaygın aşılamaya bağlıdır. İktidar bütün görüşmeleri ve başvuruları tekrarlayarak yeni bir aşı sefer, seferberliği yapmalıdır. Kendisine yakışmayan, içi boş, milletin de kendisinin de inanmadığı, ortağının ise baltalamak için elinden geleni yaptığı sanal reform seferberliği yerine aşı seferberliğine odaklanmalıdır. Milletimiz iktidardan beklediği şey ne yapıp edip ülkemize en az nüfusumuz kadar aşıyı ve aşıları temin etmesidir. Buradan açıkça ifade etmemiz gerekirse, Türkiye'ye yetecek aşıyı bulamayan bir iktidar sadece aciz ve beceriksiz olmayacak, aynı zamanda milletimizin sağlığına ve ekonomimizin geleceğine kastetmiş olacaktır. Gelecek Partisi olarak iktidarın aşı karnesini her hafta yakından takip edeceğiz. Diğer bir sorun da, sorun da pandemi döneminde iktidarın acziyetini ortaya koyan eğitim meselesidir. Milli Eğitim Bakanlığı'nın verilerine göre halen on iki milyon öğrenci E B A'ya erişebilmekte. Erişenlerin çoğu da cep telefonu ile sisteme girebiliyor. on sekiz milyon öğrenci üzerinden hesap yaparsak altı milyon öğrencinin sisteme hiç giremediği anlaşılmaktadır. Girenlerin önemli bir kısmının da bilgisayar ihtiyacı vardır. Yani Türkiye'de her üç öğrenciden en az bir tanesi erişim zorluğu yaşamaktadır. Bakanlık açıklamalarına göre bu hafta sadece elli bin tablet dağıtıldığını ve bir elli bin tablet daha dağıtılacağını anlıyoruz. Ancak Ocak ayı ortasında toplam beş yüz bin tabletin dağıtılmış olacağı söyleniyor. Okulların Mart ayından beri çoğunlukla kapalı olduğu dikkate alındığında ve en az on beş Şubat'a kadar da kapalı olacağı düşünüldüğünde okullar toplamda on bir ay kapalı kalmış olacak. Yani neredeyse pandeminin başından itibaren bir yıl geçmiş olacak ve hala altı milyon çocuğumuz erişim sorunu yaşayacak. Milyonlarca çocuk ise cep telefonuyla eğitime tutunmaya çalışacak. Şu tabloya bir bakar mısınız? Bu hükümet eğitimde tamamen sınıfta kalmıştır. Yoksul çocukların bilgisayar ihtiyacı karşılanmamıştır. Bu hükümet çocukların anayasal eğitim haklarını gasp etmiştir. Bu hükümet uzaktan eğitimi eline yüzüne bulaştırmıştır.
Tüm çocukların en temel haklarından biri olan eğitim haklarını yok sayan bu hükümet, yandaş firmalara milyarlarca lira para akıtmakta ise beis görmemektedir. Dünyanın her tarafında okullar pandemi şartlarında açık olmaya devam ederken siz okulları açmayı beceremediniz. Yetmiyor, uzaktan eğitimi de beceremiyorsunuz. Ne ihtiyaç sahiplerine tablet bilgisayar verebiliyorsunuz ne de internet fiyatlarını daha makul, hatta öğrenciler için ücretsiz hale getirebiliyorsunuz. Ama lafa gelince sosyal devlet, lafa gelince refah devleti. Sizin sosyal devletiniz olsa olsa hiç haya etmeden açıkladığınız bu aziz millete reva gördüğünüz asgari ücret kadar maalesef. İlan ettiğiniz iki bin sekiz yüz yirmi beş lira doksan kuruş ile kendinize yakışanı yaparak bu ülkenin çalışanlarını yine açlık sınırına mahkum ettiniz. Siz de gayet iyi biliyorsunuz ki asgari ücret bir bütçe meselesi değil, bir tercih meselesidir. Siz ilan ettiğiniz rakamla tercihinizi kimden yana kullandığınızı gösterdiniz aslında. Yandaş müteahhite iki bin yirmi bir bütçesinden otuz milyar lira, asgari ücretliye beş yüz lira. Faiz ödemelerine yüz seksen milyar lira, ülkenin tüm çiftçilerine toplam yirmi iki milyar lira. Kendi patronlarınıza vergi muafiyetleri ve istisnaları şu ağır salgın döneminde asgari ücretliye ve esnafa vergi. Çalışanların neredeyse yarısı asgari ücretliyken kimsenin inanmadığı ve itibar etmediği TÜİK enflasyonuna göre artış yapıp bir de utanmadan çalışanı enflasyona ezdirmedik dediniz. Ayıptır. En hafif tabirle ayıptır. Bu artışla aylık asgari ücret sadece üç yüz euro oldu. Avrupa'da Arnavutluk'tan sonra en düşük asgari ücret düzeyine düşürdünüz ülkeyi. Artık eserinizle gurur duyabilirsiniz, övünebilirsiniz. Ülkeyi ucuz işçi cenneti yaptınız. Gelecek Partisi olarak bizim duruşumuz ilk günden bu yana açık ve nettir. Bizim için siyasetin öznesi de, odağı da insandır. Bizler siyaseti insan onurunu korumak ve yüceltmek için yapan bir kadro hareketiyiz. Bugün ülkede yaşanmakta olan yoksullaşmayı da, gelir adaletsizliğini de bu bakış açısıyla ele alıyoruz. Bu nedenle Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun görüşmelere başladığı ilk günden itibaren tüm çalışanlar için asgari ücrete kadar yapılan vergi ve primler devlet tarafından karşılanmalı ve en düşük ücret net üç bin üç yüz Türk Lirası olarak tespit edilmeli dedik. Açlık sınırının iki bin beş yüz doksan lira, yoksulluk sınırının sekiz bin dört yüz otuz altı lira olduğu bir ülkede asgari ücretin net üç bin üç yüz lira olmasını talep etmek popülizm değildir. Yapmış olduğumuz öneri mali disiplini bozmadan uygulanabilir durumdadır. Tüm tekliflerimizi emek sarf ederek, verilerle çalışarak yapıyoruz. Her konuda olduğu gibi bu konuda da fikir yürütme özgüvenimizi çalışmalarımızın sonuçlarından alıyoruz. Emeğin katma değerden aldığı pay artarken girişimcinin yükünün azalacağı, buna karşı devletin israf, yolsuzluk ve yandaş beslemesine ayırdığı payın sıfırlanacağı yeni ve adil bir ekonomik model öneriyoruz insanımıza.
Her konuda olduğu gibi bu konuda da korkmadan, çekinmeden, açık açık doğru bildiklerimizi her platformda söylemeye, anlatmaya devam edeceğiz. Bizlere hesap sormayın diyorlar değerli arkadaşlar. Milletin derdini dillendirmek için katıldığımız programlar nedeniyle ilgili kuruluşlara televizyonunuzu kapatırız, gazetenizi kapatırız tehditleri savuruyorlar. Kimse korkmasın. Herkes anayasal çerçeve içerisinde kalarak en doğal hakkını kullanarak konuşmaya devam etsin, sesini yükseltsin. Bu ülkenin sadece bir kesimin değil, hepimizin ülkesi olduğunu haykırsın. Ülkeyi bir korku iklimi içinde tüm evrensel demokrasi ve hukuk kurallarına hiçe sayarak yönetenlere orada dur desin. Şayet bunu yapmazsak Merkez Bankası'nın yüz otuz milyar dolarını satanlardan hesap sormayacaklar. Ülkeyi yüz seksen milyar lira faiz ödemesine, iki yüz kırk beş milyar lira bütçe açığına mahkum edenlerden hesap sormayacaklar. Kamu borcunu iki yılda iki katına çıkaranlardan hesap sormayacaklar. Geniş tanımlı işsizliği yüzde otuza, üniversite mezunları arasındaki işsizliği yüzde otuz sekize çıkaranlardan hesap sormayacaklar. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtiğimiz günden bu yana TÜİK rakamlarına göre bile yüzde kırk üç düzeyinde gerçekleşen enflasyonla ile enflasyon ile milleti geçim derdinin karanlığında bırakıp kaçanlardan hesap sormayacaklar. Torunlarımız dahil yüz, yüz elli dört milyar dolarlık kamu özel işbirliği projelerinin taahhütlerine kefil edenlerden hesap sormayacaklar. Milli paramız olan Türk lirasının reel değerini iki bin bir yılının, kişi başına düşen milli gelirin ise iki bin dört yılının gerisine düşürenlerden hesap sormayacaklar. İşte bu nedenle korkmayacağız, susmayacağız. Her gün daha fazla çalışıp milletimize tüm doğru bildiklerimizi tek tek anlatacağız. Kıymetli vatandaşlarımız, değerli arkadaşlar, özellikle son yıllarda kadın cinayetlerinde kadına yönelik şiddet ve çocuk istismarı dava vakalarındaki artış dehşet verici boyutlara ulaşmıştır. Sadece dün üç canımızı daha kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Cinayete kurban giden kadınların büyük bir kısmı kendilerine, kendilerine yabancı olan erkekler tarafından değil, eşleri ya da erkek arkadaşları tarafından hunharca katledilmiş kadınlardır. Bu kadınların büyük bir kısmı evinde, yani en güvende olmaları gereken alanda öldürülmüştür. on sekiz yıllık, yıldır iktidarda bulunan bir hükümetin kadınları korumak noktasında acizliği kabul edilebilir bir durum değildir. İlgili makamlarda bulunan herkes bahane değil, çözüm üretmekle yükümlüdür. Gelecek Partisi olarak hukuki anlamda müdahil olma talebimizi adli makamlara resmi yoldan iletmenin yanı sıra bütün kadın cinayeti davalarına da temsilci gönderme kararı almış bulunmaktayız. Ölen kadınlarımızı geri getiremeyeceğiz. Ama onların ölümlerine sebep olan canilerin hak ettikleri cezayı almaları için davaların takipçisi olacağız. Sözlerime son vermeden önce dokuz yıl önce yaşanan Uludere'nin acısının hala yüreğim, yüreğimizde olduğunu ifade etmek istiyorum. Uludere aydınlatılmalı, sorumlular hukukun önüne derhal çıkarılmalıdır. Hayatını kaybeden kardeşlerimizi tekrar rahmetle anıyoruz.
iki bin yirmi bir yılının başta aziz milletimiz olmak üzere tüm insanlığa hayır, sağlık, huzur, refah ve mutluluk getirmesini en kalbi duygularımla